Spartak Moskova'ya transfer olan Gedson Fernandes için Başkan Serdal Adalı'nın ince hesapları tuttu. Siyah beyazlıların patronu, ısrarlı çalışmaları sonucunda Gedson'ın bonservisinin %50'sini Benfica'dan 10 milyon avroya aldı. Bu rakam, 5 sene içinde taksitlerle Portekiz devine ödenecek. Spartak Moskova'dan gelecek olan 20 milyon avro ise peşin olarak kulübün kasasına girecek. Rus kulübüyle yapılan anlaşmada, performansa bağlı olarak 5 milyon avroluk bonus maddesi de bulunuyor. Siyah beyazlılar Gedson'dan gelen parayı bu hafta içinde transferde kullanacak.